Koskoca Fenerbahçe camiası iki ismin egosuna kilitlenmiş durumda. Fenerbahçe Kongresi'nde tuhaf bir şey yaşandı. Genel kurul vardı ve de burada Aziz Yıldırım'la Ali Koç tartışması gündeme geldi. Yüksek Divan Kurulu toplantısında iki isim karşı karşıya geldiler ve de gördüğüm kadarıyla heteroseksüel bir şey çarpışması yaşandı. Böyle bir Kurtlar Vadisi çarpışması gibi bir şey. Ali Koç Yıldırım'a laf sokuşturdu. Aziz Yıldırım Ali Koç'a geldi, yanağını sıktı. Ali Koç ayak ayak üstünde şey yaptı. Ben anlamadım. Ali Koç'la Aziz Yıldırım eski başkanlar değil mi? Yani kimse Saadettin Saran'la <laughs> ilgili bir şey söylemiyor. Yani böyle bir genel kurul oluyor. Yüksek Divan Kurulu. İki eski başkan birbirleriyle tartışıyorlar. Ve de işte o onun yanağını sıktı. O ne biçim karşıladı Ali Koç bilmem ne. Yani şuna üzülüyorum ya. Koskoca Fenerbahçe camiası iki ismin egosuna kilitlenmiş durumda. Ya bu camiada başka Fenerbahçeli yok mu arkadaş ya? Bir Ali Koç ve bir Aziz Yıldırım mı var ya?